Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün pancar ekeceğimiz yerlere tırmık yapıyoruz. Havalar gayet güzel şu anda. Tırmığımızın genişliği 2 metre 30 santimetre arkadaşlar. Şu anda işlediğimiz tarla, bu tarla 7 dönümlük bir tarla. Kazaya videosunda da bahsetmiştim zaten. Bu sene 19 dönümlük bir pancarımız var. Her sene standart zaten 20 dönüm civarlarında pancar ekiyoruz. Bu sene de 19 dönüm ektik. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdaki tarlaya yaptık. Bu tarlaya tırmık çekiyoruz şimdi. Bu tarla 1,5 dönümlük bir tarla. Şu dikenleri alalım. Aldırttır.
Aa, taşları da alsana abi oradan bak orada.
Tamam, tamam alırım, tamam. Nereden toplamış bunları böyle ya? Şuna gideyim de dereye at.
Tarlalara ikinci tırmığı vuruyoruz arkadaşlar. Bir sefer yaptık dün. İkincileri yapıyoruz şimdi. Hava da biraz rüzgarlı ama umarım kameraya seste herhangi bir sıkıntı yaratmıyordur rüzgar. Burası son tarla arkadaşlar. Tırmık yapacağımız son tarla. Bunların üstüne bir sefer daha tırmık yapabiliriz öğleden sonra. Bir sefer daha yaparsak daha güzel olur. Zaten tırmık işi bittikten sonra buğdayların gübresini atacağız. Evet arkadaşlar, sonuncu tarlamızın da tırmık işini bitirdik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.